Evet. Şimdi bugün arazide doğum olduğunu duyduk. Koşarak doğum yapan ineğimizin yanına gidiyoruz. Yanımızda da bu yaramazlar. Hadi gelin. Hadi doğum olmuş. Hadi koşun. Hadi bakalım. Koşarak gidiyoruz. Kızım. Teyze olmuşsun. Haberin yok mu? Ha? Teyze olmuşsun. Ya. Gelin bakayım, gelin. Ali Osman. Ne oldu, yaklaştırmıyor mu?
Yok, hayvan kaçıyor Bülent Bey. Kurusun onu da ondan sonra alalım.
Öyle mi? Daha ıslak mı?
Korkuyor. E şimdi şimdi ben buraya geldim, ondan sonra doğum başladı.
Yapma ya. He? Ay daha ıslak ya bu. O zaman şu çakallar gelmesin, ha bak geliyorlar. Kızım.
Video mu çekiyor?
Ha. Hayda.
Aa, doğurdun mu?
Maşallah maşallah.
Maşallah gerçekten.
İyi ya, güzel oldu.
Çok da güzel yerde doğurmuş. Oh, otun
Evet.
Otun içinde.
içinde.
<laughs>
Zaten buradaydı.
Yala kızım. Heh.
Ben geliyorum buraya, o oraya gidiyor. Ben gidiyorum buraya, o buraya geliyor.
Yala, yala kızım. Ah, kalkacak, kalkacak.
Hadi kalk, hadi kalk, hadi kalk.
Vallahi kalk.
Dişi mi?
<laughs> Ay.
Bakmadım ki abi.
Bakmadan.
Yok, onun göbeğini kesinlikle. Aa dişi.
He?
Dişi dişi.
Evet. Hoş geldin. Ne haber? Annenin de aynısı.
Evet, aynen.
Abi Osman sen şunu çek, ben biraz fotoğraf alayım öbür tarafını. Çeksen canlı yayın. Oh! Bavul gibi düştü.
Maşallah maşallah. Gel kız, gel. Korkma kız, korkma. Tamam, tamam. Tamam kız, gel, gel.
Sütlerini görüyor musun?
Ya şerbet getirseydi ya, ılık şerbet. Verseydik hayvana.
Kurusun kurusun yağsın. Hadi kalk diyor ona.
Hop.
Hoppa. Çekiyorsun değil mi Ali Osman?
Evet Bülent Bey. Sizi de çekiyorum Bülent Bey.
Çek çek çok.
<laughs>
Yerini bulmuş hayvanlardan. Tam yere yatmışlar. Maşallah kırk bir var, kurtulsun yani. Eşi düştü mü?
Yok daha düşmedi. Düşmedi, bunu ahıra getirmemiz lazım yani.
Hoppa.
Bir bak hemen yumuşak gitse ben şey abi.
Bir şey olmaz ona da.
Yok bir şey. Yok, kucaklayayım getirelim mi abi?
Ha, kucaklamaya olur.
Aha.
Yoksa üşümez o.
Yok hava sıcak ya.
Hava sıcak.
Sıcak sıcak çok şükür.
Üşümez yani.
Maşallah bak sütleri akıyor maşallah.
Ha?
Sütleri akıyor Bülent Bey.
Ay. Tamam kızım, bir şey yok.
Hadi hadi maşallah kalk hadi. <laughs>
Süte gidecek o.
Aha. Kurusa.
Dışarıda hayvan zaten öyle de olur. Kurutuyor kalkıyor.
Aynen öyle.
Köpekler gelmesin ya. Anne şimdi huylanırsa var ya.
Onlar anneyi ürkütebilir onlar.
Ürkütür Bülent Bey, evet. Şimdi anne de giderse buradan iyi olmaz.
Gel. Gel. Gel buraya.
Anne kolay kolay gitmez de.
Uzaklaşır, onu kurutsun bir önce de.
Gel buraya.
Gelmeyin, gelmeyin. Size kim dedi gelin diye. Size kim dedi gelin diye. Gelmeyin, geçin bakayım bu tarafa geç. Geçin. Geçin. Geçin.
Tamam, tamam kızım. Tamam, tamam kızım.
Hayır hayır, anne korktu. Anne korktu.
Tamam kızım.
Gidin buradan.
Tamam kızım.
Gidin.
Hadi. Hadi.
Gidin. Gidin.
Tamam, tamam kızım.
Gidin. Gidin.
Gel. Gel buraya. Gel.
Bak anne öldürür sizi. Yemin ederim öldürür.
Gel. Gel.
Kaç.
Gel. Gel buraya.
Sen peşine düşer.
Gidin git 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 git.
Gel buraya. Gel.
Git git.
Gel buraya.
Git. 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 Hadi git.
Kalk diyor bak.
Tamam, tamam kızım. Tamam kızım.
Bak bak köpeklere bak.
Evet Bülent Bey, o şimdi huylanacak.
Ben de dedim yeni doğuyor herhalde.
Devam edeyim çekmeye Bülent Bey.
Bak kapatalım.
Siz kapatın isterseniz.
Sen şu köpekleri uzaklaştır buradan şunları.
Gel buraya.
Kızım korkma korkma köpeklerden korkma.
Gel buraya. Bülent Bey sizin peşinizden gidin.